İkimiz yine bulduk birbirlerimizi. Hani mevzuya giderken videomuzda köpek var demiştim. Olsan oradaki gel bakayım. Bana bak lan. Bak kamera.
Bak.
İş, köpeğe bak. Saldırıyormuş bak o burada. Bu da mevzuya gitmiş köpeğimiz. O kadar. Köpeği <laughs> göstermek için videoya başladım. Sabah şu anda ta dokuz buçuk. Ben bunu oynayacağım dedim.
Geldi kapıma ya. Allah Allah. Ya ne güzel uyuyordum, rüyamdaydım be.
Nereye görüyorsun?
Ne rüya görüyordum? Köpeğim olmuş, bahçem büyük. İki tane köpeğim var, ikisi de pitbull. Salıyorum bahçeye, koşuyorlar, geziyorlar, oyun oynuyorlar. Sonra bir kez aldım. Önüme iki daha pitbull çıktı. Bir salıyorum. Kavga ediyorlar, dövüş ediyorlar,
Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Lütfen unutmayın.
ısırıyorlar. Benimkiler kazandı.
Lütfen.
Bay bay. Tamam.